Ne kadar sattım? beş lira olmuyor mu? <laughs> Ee, indirimin dibine vurmuşken dış ses.
Süren bitmek üzere Emel.
Tamam ben aldım. Bitti. Fişini de kestirdim dış ses. Emel Başkan imza atmaya gidiyor. Bay bay. Huhu. Kızlar hoşça kalın.
Tıngır mıngır Emel Başkan'ın klibi çıkıyor. Onun için görüşmeye gidiyorsun.
Evet. Bu arada okumalara başladık klibim için.
Bu ara tüm dünyada reklamların dönüyor. Yakında single'ın çıkıyor, doğru mu?
Evet.
Dünya derken tatlım.
Şöyle hani Özde hava atıyor ya sürekli. İşte ben kurumsal firmalardan reklam alıyorum falan gibi. Ee, ben zaten kurumsal firmalarla çalışıyorum. Hem yurt içi hem yurt dışı reklamlarım dönüyor.
Hangi firmalar?
Uluslararası firmalarla çalışıyor.
Ee, evet, uluslararası firmalarda. Bu arada da okumaya başladım.
Girdin mi stüdyoya?
İnşallah. Ee, hayır, şöyle bestem okeylendi.
Heh.
Cumar, e, geçen hafta cumartesi okumaya başladık. İşte yakında klibi çekeceğiz.
Asla inanmıyorum.
Hadi hayırlı olsun inşallah.
Sen zaten hayatın boyunca bir şeye inanmıyorsun ama mesela inanmadığın şeyleri de şu an üzerinde deniyorsun.
Tamamen hayal dünyasına yaşadığın şeyler. Öyle bir dünya yok Emel'cim. Uyan, uyan.
İnanmadığın şey.
Bak perde alırken de geldi.
Hayır, gelemiyorum ben böyle şeylere gerçekten ya.
İşte diyorum ya, inanmadığın mesela kombinleri.
Uluslararası kurumsal firmalar falan.
Ay ne oldu, kıskandın mı?
Biz neden göremiyoruz?
Aç o zaman canım, storylerimi takip et. Neyse. Ee, inandığım şeyler, benim inandığım şeyleri yapıyorsun zaten.
İnandığın şeyler olan şeyler değil zaten.
Hayatım sen bana sürekli demode diyen bir kızsın. Sen benim gittiğim mağazalardan giydiğim kıyafetleri giyiyorsun ve bu podyumda puan alıyorsun.
Demodesin. Sen de giy.
O yüzden hiç konuşma.
Tamam, sen de giy de puan al o zaman Emel.
Ben zaten onları giydim.
Finale kadar seke seke gitme o zaman.
Çok giydim yani.
Aa, gider ayak birbirine
Fırtlağınırlıktan kurtardım seni.
Tamam.
giriyorlar.
Tamam.
Fiyatlar.
Ee, evet.
Kombine gelelim bence Seraycığım.
Fiyatlar.
Ayakkabılarım. Tabii ki. Ayakkabılarım ve çantam üç yüz T L'ydi. yüz elli T L'ye aldım. Pantolonum ve üzerimdeki bluz üç yüz elli T L'ydi. Onu da yüz elli T L'ye aldım.
Evet.
Takılarım yedi buçuk T L.
Emel'cim sen korse taktım diyorsun ama hiç korse varmış gibi değil. Şurandan ayrıyeten çıkıyor. Niye öbür şey korselerden takmıyorsun? Buranı tutmamış. Ona baktım gelip yanına. Çünkü hareket yaptığında ama korse tutmayan hafif bir korse mi?
İçimde korse var.
Evet.
Hayır.
Yani daha böyle gepiyer gibi korselerden tak.
Onlara ben giremiyorum maalesef
Ha, kapanmıyor.
Bedenleri var onların.
beden olarak. Ya sana ne? Sana mı soruyorlar? Allah'ım yarabbim.
Ya o Emel'in bu tarafı daha biraz geniş olduğu için.
Yok yok, onlar altmış bedene kadar var Seray Hanım.
Şimdi bu pantolon sana zaten müthiş yakışıyor. Bayılıyorum, her rengini al kullan. Çantana bir bakayım hayatım. Evet, neden olmasın. Üzerindekini yakıştırdım ve sadece e, korseden dolayı şuradan bir hareket ettiğinde çıkıyor. Yani ya bir beden büyüğü olması lazım, o da geniş gösterir, ya da korseyi sıkı tutman lazım.
Yani ikisi de sık aslında.
Orasını sevmedim bir tek.
Hmm.
Yani e, üzerindeki tunikte şu kısım dar olmuş.
Yani şöyle tam bedenimde olduğunu düşünüyorum ama kilom var tabii. Anca kapatıyor.
İşte o yüzden diyorum korse taksaydım belki orası daha rahat dönerdi.
Şu an içimde iki tane korse var.
Şimdi bak şuradan ve şuradan kesilmeyi görüyorum.
İki tane korse var şu an içerimde.
Yani oradaki, bilmiyorum siz görüyor musunuz ama ben, ben görüyorum en azından.
Evet.
Ama genel anlamda hoşsun.
Ben
Teşekkür ederim.
Emel, zarif görünüyorsun.
Efendim Uğurkan Bey. Teşekkür ederim.
Eksiksin ama zarif görünüyorsun. Daha dolu dolu nasıl yapardın bu kıyafeti biliyor musun? Bir siyah ceket sırtına alırdın. Giymezdin üstüne. Sadece bir ceket. O ceketle oradan buraya bir gelirdin, oradan bir yürürdün ki sen güzel taşırsın. Muhteşem bir görüntü. Ama kötü değilsin zaten. Zarif görünüyorsun. O pantolon senin, üst senin. Ya tamam, Seray'ın gördükleri, tamam ben de farkındayım onların. Ama Ferda'nın dediğine de katılıyorum. Hemen yok diyorsun. Bunun bedenleri var Emel. Araştır.
Hayır, en son beden üzerimdeki.
O biraz zorlayarak girebildiğim bir şey de ya bir kişinin desteğiyle bir gün dene, kızlar deneyin Emel'de bir gün.
Onun dediğinde. Dene bir gün.
Ee, kapatmaya çalışın.
Yok benim yani ben hani kapatacak o kilomu daha şu ana kadar bir Özde de getiremedi mesela bana.
Şimdi o korselerde hocam şöyle bir sıkıntı var. Özür dilerim. Ee, şimdi buraları sıktığı için o korse üst tarafı taşırıyor.
Aynen.
Ve Emel'in üst tarafı çok olduğu için o korse onu daha da büyük gösterir. Onun için Emel'in fiziğine olmuyor.
Bu hafifi kullanıyor. Beni rahatsız,
Zaten bedeni de bulamadın sen,
Evet.
beni rahatsız
getiremedin bana.
Hayır, bedeni var.
etmedi. Seray'ı ettiği için ben yorumuma devam ediyorum.
Ben o yüzden gittim baktım, ben böyle görüyorum. Hı.
Yoruma yoksa devam etmeyeceğim. Ama bir de bana böyle gelseydin. Puan için değil, herkese anlattığım için sana da anlatayım. Bunu siyah bir ceketle bir gün dene. Omzuna böyle yürü.
Evet, yani normal hayatımda.
Harika görünürsün. Bitti. Gülşah'ım.
Hoş geldin.
Hoş buldum Gülşah Hanım.
Ne haber?
Harikayım. Bomba gibi klibimle geliyorum yakında.
Süper tıngır mıngır Emel Başkan.
<laughs>
Ee, Emel üstünde çok şık bir kombin var. Fakat benim için konseptine uygun değilsin.
Nasıl?
Konsept dışı değilsin, yanlış anlama. Ee, çünkü Emel dediğim zaman Emel'in bazı nokta atışları vardır bu podyumda. Yani mesela tuniklerinle, ne bileyim iç dış ceket takım gibi mesela.
Hı hı.
Çok garanti bir şeyle gelmişsin.
Çok beğenildiği için.
Doğru bir noktaya girdin
Ben,
Erkek
Gülşah.
ben
kıyafeti bile giyip gelmesi Emel'in
Evet, çok.
e, sen bu
imzası burada, doğru.
Bak çok güzel bir yere girdi.
podyumda neler neler yaptın. Aynen smoking giydin geldin. Çok anormal kıyafetler giydin. Şimdi bir tane siyah krep bir pantolon, üzerine bir bluz. Saçın, başın, makyajın. Şu an girse sen bir yerden girsen ben döner bakarım Emel. Ya Emel diyorum yani Emel yani şimdi bu kadın kim diye döner bakarım Emel sana. Ama çok garanti yani çok garanti anlatabiliyor muyum? Yani ben seni nasıl?
Siz hep dersiniz ya Gülşah Hanım pantolon kadınısınız diye. Ben o yüzden bugün pantolon seçtim.
Nasıl nasıl?
Siz hep dersiniz ya pantolon kadınısın diye. Ben o yüzden pantolon seçtim bugün.
Hayatım sen pantolon kadısın diye bir şey hani bir ya da iki defa böyle bir şey söylemişimdir.
Hani yakışıyor.
Ancak sen kendi bacaklarının avantajını her zaman doğru kullanan bir kadındın. Ben bugün seni nasıl görmek isterdim biliyor musun? Madem bu kadar güzel bacaklarım var, çok güzel bacaklarım var çünkü. Hep böyle tek bant ayakkabılar giyiyorsun ya.
Hı hı.
Ee, kısa bir elbise, dizde ya da diz üstünde havalı bir şey.
Aslında denedim.
Böyle gelmen lazımdı. Çok şıksın ama benim için kombinine uygun değilsin. Ben seni bu podyumda kimsenin giymediği kadar tek bantlı ayakkabı giydin. Kimsenin giymediği kadar kısa elbise giydin. Ben seni böyle görmek isterdim. Bu kadar. Galiba yine sana söyleyecek bir şey bırakmadım diye düşünüyorum. Doğru mu?
Evet.
Benden nefret ediyor musun?
Evet. Evet.
<laughs> Yerim seni.
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Tatlım benim.
Etmiyorum nefret. Asla. Yani aklın yolu bir çünkü. Gerçekten biz senin o ince bantlı ayakkabılarını, <laughs> o bacaklarını görmek isterdik. Yani Emel Başkan'ın imzası odur.
Hı hı.
Ama ben seni pantolonla da çok beğeniyorum. Çok iyi taşıyorsun. Bugün de inanılmaz doğru bir pantolon seçmişsin.
Kesinlikle.
Çok şık olmuş yine. Ayakkabıların da keza öyle. Üstündeki de öyle. Saçın başın. Ama diğer türlü görmek isterdim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani imzan o.
Ya genelde ben hani stiletto da çok kullanırım o yüzden.
Doğru.
Evet.
Ya ayakkabılar zayıf altına.
İmza...
Stiletto'da kaldır ayakkabılarını.
Evet.
Bak Gülşah'ım,
Olur, neden olmasın, güzel.
Canım.
benim demin dediğim, anlattığım ceketi üstüne atsaydı belki biraz daha Emel'e dönerdi.
Çorap yemiş. Daha ihtişamlı dururdun.
Belki de aynen öyle.
Değil mi?
Yani böyle böyle çok garanti bir şey ya.
İmza deyince bir şey bekliyoruz ya. Dört. Bugün dörtler beşler uçuştu maşallah.
Teşekkürler.
Evet.
Maşallah güzel geçti bugün.
Dört Emel.
Maalesef bugün bu kadar düşük puan.
Teşekkürler.
Özür dilerim Emel'ciğim.
Düşük derken?
Çok düşük.
Bakayım.
Çok güzelsin, çok şıksın ama benim gözümün aşina olduğu Emel Başkan değilsin. İki.
Şaka yapıyorsunuz herhalde Gülşah Hanım.
Yo, gayet gerçek.
<laughs> Peki.
Maalesef.
Peki. <laughs>
Üç Emel'cim.
Teşekkür ederim, çok mersi.
Of of.
Emel, seni yerine alalım.
Teşekkürler.
Evet. Puanlarımız. Emel on üç puan, Su on sekiz puan, Rabia yirmi puan, Özde yirmi puan, Bir ben on dokuz puan, Ferda Nur yirmi puan. Günün tam puan alan isimleri Rabia, Özde ve Ferda Nur.
Ve Ferda Nur. Aynen alkışlıyoruz.
Puanlar çok yaklaşıyor bu arada. Ben bir taraftan toplayarak gidiyorum.
Çok. Ne gün ama.
Bak bak size
Ne gün ama.
Evet ben bilmiyorum o matematiği, puanlamayı anlamadığım için.
söylemiyorum. Bak bak. Bayağı yakınlar.
Oo.
Eyvah.
Bayağı yakınlaşıyor puanlar.
Yarınki Vallahi dengeler çok değişiyor bakalım.
Ne gün ama.
Cuma'ya kadar yani birinci kim belli olmayacak arkadaşlar. Size ne söyleyeyim böyle giderse.
Evet, yarının kombini ne?
Evet. Yarının konsepti, yarının kombine ve konsepti, konsepti ve kombine.
Konsepti ne? Kombin ne ya? Konsept. <laughs> Kombin değil, konsept.
Ama konsept demek kombin demek, kombin demek konsept demek.
Yanlış söyledim. Evet ama yanlış söyledim aşkım.
Peki
Evet.
Hayır, yanlış söylemedin.
ne bu konsept?
Konsept.
Ne bu kombin?
Evet.
Zor.
Yarının konsepti Jürimi şaşırtıyorum.
Beni şaşırtın.
Siz bizi gerçi hep şaşırtıyorsunuz da. <laughs>
Kötü anlamda mı iyi anlamda mı şaşırdım?
Hemen açıklıyorum.
Vallahi herkes iyi anlamda, sen kötü anlamda aşkım.
Hemen açıklıyorum Ferda Hanımcığım
Evet.
Evet.
ve sizler. Bugüne kadar pek tercih etmedikleri, giymekten kaçındıkları parçaları kombinleyecekler.
Çok zor.
Harbiden zor. <laughs>
Ya bugün çok kolaydı ama imzanızı attı değil mi
Evet, evet.
Büyük hareket.
Umut yani?
Bugün çok kolaydı.
Bakın yarın büyük hareket.
Yarına bir
Peki neredeyiz?
Puanlar zaten havada uçuştu o yüzden.
büyük finale giderken yarına bir
Puanlar
Neredeyiz?
hareket olsun.
havada uçuştu.
Neredeyiz?
Neredeyiz?
Sen söyle, biliyorsun.
Kadıköy.
Evet.
Kadıköy'deyiz.
Kadıköy'de.
Kadıköy!
Ee, anlamadığınız bir şey var mı?
Bir şey varsa tekrar sorabilirsiniz. Bugüne kadar bu podyumda kullanmadığınız,
Özde'yi anladı.
Çok beyaz pantolon.
kullanmaktan kaçtığınız, tercih etmediğiniz, tercih etmeyi uygun bulmadığınız,
Kullanmadığımız.
Mini etek ben.
kendinize yakıştıramadığınız
Mini etek. Yani Özde her şeyi yakıştırıyor ama kendine, nasıl yani?
Ben mesela hiç mini etek giymedim.
Hiçbir zaman.
göreceğiz. Yani şöyle düşünün, biz sizden bugün kendi imzanızı istedik, kendiniz olmanızı istedik. Yarın da başkası olmasını, başkası olmanızı istiyoruz.
Yarın ben Özde oldum.
Yarın bizi şaşırtacaklar değil mi?
Sonunda konuşamadım.
Olsun.
<laughs> Evet, başkası olacaksınız ki yarın biz de şaşıralım.
Ee, mesela Özder'in pantolondan hep kaçınıyordu.
Ha?
Sen istedin, sana pantolonlu kombin yapıp seni şaşırttı.
Evet. Onun gibi bir şey.
Atıyorum veya diğer ne bileyim mini etek giymeyen birisi öyle bir kombin yapar ki mini eteği bize sevdirebilir.
Mini, evet, giyer. Şaşırtır bize. Ne bileyim, tulum hiç giymeyen biri tulum giyebilir.
Falan. Şaşırtın.
İşte şalvar pantolon giymeyen biri şalvar pantolon giyer.
Enteresan. Tiyo verme. Tiyo verme.
Yok biraz verelim.
O kadar olur ya.
Verme.
Karışmasın kafaları. Bak büyük finale gidiyoruz.
Evet.
Doğru.
O kadar olur.
En azından konsept dışı gelmesin.
Bence
Ha, ben her şeyi giydim ya.
Evet.
ee, tiyo vermememiz lazım.
Yani kıyasıya bir mücadele olsun yarın.
Bence tiyo vermememiz lazım.
Tam sustum.
Evet.
Verdik bile. <laughs> Şu an.